Talas Belediyesi tarafından Nevruz etkinlikleri kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı İzmir Devlet Türk Dünyası Dans ve Müzik Topluluğu tarafından sahnelenmesi planlanan gösteri ileri bir tarihe ertelendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı İzmir Devlet Türk Dünyası Dans ve Müzik Topluluğu tarafından yirmi beş Mart Cuma akşamı sahnelenmesi planlanan gösteri bir müddet ertelenerek ileri bir tarihe alındı. Merakla beklenen gösteri önümüzdeki günlerde yeniden programlanarak Kayserilerle buluşturulacak.